Ateş et, ateş et. Hadi. Hadi oğlum.
Sinirlenince tansiyonum çıkıyor. Tansiyonum çıkınca midem yanıyor.
Ömer hadi. Daha hızlı. Hadi oğlum.
Anne her şeyi takıyorsun sen de.
Elimde değil kızım, ne yapayım?
Hadi Ömer hadi.
Ay nereden aldınız şu oyuncağı? Ömer elinden düşürmüyor.
Dur. Şş, Ömer.
Sadece Ömer düşürmese iyi.
Yavaş.
Babayı ne yapacağız?
Dur. Şş, Ömer yavaş.
Vurdum seni, yendim, yendim, yendim.
<laughs>
Ömer bağırma oğlum.
Yendim.
Murat sen de azdırmasana şunu.
Pardon Emel Hanım. Sayende fırça yedim yine oğlum. Hı, al sen oyna.
Nereye ya?
Benden bu kadar oğlum. <clears throat>
Suat ablanın selamı var sana.
Sen de söyleseydin. Aramak lazım bir ara. Çoktandır görüşemedik. Ne ara uğradınız?
Bir ara işte. Ömer'i de götürdük. Çok hoşuna gitti.
Ömer bugün çok güzel anlaştı Şule ile anneannesi. Değil mi Ömer?
Anneanne. Ben kardeş istiyorum.
Ne?
Kardeş istiyorum.
Ömerciğim.
Babacığım nereden çıktı şimdi bu kardeş sevdası ya?
Şule'nin var. Benim de olsun, beraber oynarız.
Canım, buna büyükler karar verir.
Verin o zaman. Karar verin de kardeşim olsun.
Hadi bakalım. Ne cevap vereceksiniz çocuğa? Hadi. Murat, çocuk bir şey sordu. Ne?
Kardeş istemek güzel bir şey tabii. Ama bunları konuşmak için erken daha.
Hadi konuşun o zaman.
Ama öyle olmaz.
Ben kardeş istiyorum.
Ömerciğim, olmaz.
Neden?
Çünkü daha aynı evde yaşamıyoruz.
Neden?
Cevap versene Murat.
Yaşayacağız oğlum, yaşayacağız.
Ne zaman?
Ne zaman?
Yakında.
Sen o kardeşi unut oğlum, unut.
Ya Emel Hanım. Hı?
Baba kardeş.
Ya Ömerciğim ya bir şeyi de tutturma ya.
Aa, çocuğa niye kızıyorsun Murat?
Ahiret soruları soruyor Zeynep. Baksana.
Ahiret soruları ha? Ahiret soruları. Ne zaman evleneceğimiz, ne zaman taşınacağımız. Bunların hepsi ahiret sorusu.
Ya Zeynep ben öyle demek istemedim.
Ben Ömer'i yatıracağım. Gel oğlum.
İyi geceler baba.
İyi geceler.
Sana da.
Murat, geç oldu evladım. Bizim yatma saatimiz. Sen de çok geç kalma istersen kapıyı çeker çıkarsın. Hadi iyi geceler.
Size de Emel Hanım, size de.